Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda size bir hayali örnek üzerinden bir şirketin nasıl Eurobond sistemini kullanarak borçlanıp yatırım yaptığını anlatmaya çalışacağım. Tamamen hayal ürünü. Ee, uydurma bir durum olacak. Ee, bunun sebebi de Türk insanı genelde bir şeye yatırım yaparken onu sahipleniyor. En ince ayrıntısına kadar bilmek, anlamak, öğrenmek istiyor. Ona göre şey yatırım yapmak istiyor. Ben de burada bu videomuzda mümkün olduğu kadar size bu sistemi kullanıp bir büyük firmanın nasıl yatırım yapacağını anlatacağım. Buradakilerin hepsi hayal ürünüdür. Yazalım, millet dava falan aç, açmasın sonra. Buradaki tüm anlatılanlar hayal ürünüdür diyelim. Başlayalım. Benim mesela bir firmam var. Apple diyelim. Böylelikle insanlar daha iyi zihninde canlansınlar şeyleri. Ee, gerçek değil tabii. Apple lütfen bana dava açmasın. <laughs> Ee, şimdi ben baktım nakitim ne kadar dedim. bir nokta beş milyar Amerikan doları benim nakitim var. İşte yıllık telefon satışı adedi diyelim. Kaç olsun? yirmi milyon olsun. Tamamen bunlar uydurma. E, kapasitem diyelim. yirmi iki milyon olsun. E, üretim kapasitesi bu. Kapasitem yirmi iki milyon. Yani yirmi iki milyon üretip yirmi milyon telefon satıyorum. Nakitimde de bir buçuk milyar dolarım var. Şimdi araştırma geldi benim önüme. Araştırma raporu geldi. Dedi ki işte üç milyon kapasite artarsa e, bu satış yapılabilir dedi. Bir fabrika kurarsak dedi. Yeni fabrika e, üç milyon kapasiteli üretim kapasiteli, yani telefon adedinden bahsediyorum. üç milyon üretim kapasiteli bir fabrika beş milyar dolara kurulsun. beş milyar dolar çok fazla. beş yüz milyon dolara kurulsun. E, ve yılda da üç milyon şey üretecek yani. üç milyon telefon üretmek için beş yüz milyon dolara ihtiyacım var desin. E, bu şeyden e, nedir? üç milyon telefondan tanesi ortalama bin dolar desek kaç para gelir olur?
Burada bin dolar. Ve bu da bu kadar gelirim olur dedim. Bir saniye. Evet. Yıllık gelir elde edebiliyorum dedim. Tamam. Ee, yeni fabrika kurdum. üç yüz bin üretme kapasitesi var. beş yüz milyon dolara mal oluyor. Ee, dolayısıyla telefon tanesini de bin dolara satıyorum. Telefonu ortalama diyelim. Kendi başına bir şey. Madde şöyle şöyle beş yüz bin maliyet dedim. Bu kadar yıllık gelir bana sağlayacak. Şimdi e, kaç yıl boyunca sağlayacak diyelim. Kaç yıl olsun? Çarpı sekiz yıl olsun. Çıkmadı mı? Şöyle bakalım. Tamam. Bana bir araştırma raporu geldi. Dedi ki üç milyon üretim kapasiteli bir fabrika kuracağım. Maliyeti beş yüz milyon dolar. Telefonun tanesi bin dolara satılıyor ve bu üç milyon telefonu sattığım zaman üç milyar dolar bana yıllık gelir sağlayacak. Benim elimde para var. Gidip bu parayı kullanıp beş yüz milyon dolarlık yatırım yapabilirim. Ancak ben biliyorum ki insanlar bana güveniyor. Yani ben çok büyük bir firmayım. Ee, insanlara borçlanayım. Ben hiçbir cebimdeki şu paradan harcamadan e, bu yatırımı karşılayayım. Borçlanmaya çıkacağım. Diyeceğim ki ben beş yüz milyon dolar borç istiyorum insanlara. beş yüz milyon dolar borç istiyorum. Her birini bir kağıt üzerinden çarpacağım. Yani bin dolarlık şeyler çıkartacağım. Dolayısıyla şunu sildiğin zaman beş yüz bin adet kağıt çıkartıyorum. beş yüz bin adet kağıt çıkartıyorum. Ve diyorum ki ben buna e, maliyetlerime, şeylerime bakayım. Neymiş? beş yüz milyon dolar bana aslında şey var. E, ilk initial investment'ı yaptığımda tamamını karşılıyorum. Ne, ne zaman sonra bu üretime geçecek? Bunu da verdiler bana. İşte altı ay sonra. Sonra üretime başlayacak. Başlar. Bir yıl sonunda gelir getirir.
Ben de diyorum ki bu beş yüz milyon doları ben insanlara çıkayım. beş yüz bin tane bin dolarlık kağıt ihraç edeyim. O kağıdı alayım. Sonra gideyim şu fabrikayı kurayım. Bu fabrikanın geliriyle de bunu öderim. Tamam. Yani beş yüz bin tane bana e, Eurobond verin diyeceğim. Yani yıllık e, bir sonunda yıllık geliri getirmeye başlayacağına göre yani bir yılın sonunda e, herhalde hani altı ay sonra üretime başlarsa ne, ne kadar üretir? İlk yılda e, üç milyon üretim kapasitesi varsa bir buçuk milyon üreteceğini söyleyeceğim. Yani birinci yıl bir buçuk milyon üreteceğim şöyle. Birinci yıl bir nokta beş milyon adet telefon üreteceğim. İkinci yıl üç kaç şey yapacaktı? Kaç sene boyunca üretim bir yıl sonunda geri getirir? Bir de tabii fabrikanın ömrü olacak. Kaç yıl olsun o da? altı yıl olsun. altı yılda ömrü olsun mesela fabrikanın. Yazmış mıydım? Üretim kapasitesi şey, yeni fabrikada üç milyon üretim kapasitesi, beş yüz milyon dolar e, yapacağım. E, üç yüz beş yüz milyon dolar gerekli. Telefonunu bin, bin dolardan satıyorum. E, sekiz yıl demişim. Ben. sekiz, sekiz yıl boyunca e, bu şeyleri getireceğim. Şimdi ben e, sekiz yıl boyunca şeyse derim ki dört yıl boyunca Eurobond dağıtayım. Kalan dört yılda bana şey yapsın. üç milyon ikinci yılda şöyle sekizinci yıla kadar üç milyon getirecek ve bin dolardan ben bunları satacağım. Böyle bir gelirim olacak. İlk dört yılını insanlara paylaştırarak, cazip hale getirerek bunu borçlandırmaya çıkabileceğim. beş yüz bin tane Eurobond satacağım. Şu beş yüz milyon dolar yıllık şeyi sağlamak için. E, tabii hiç para harcamak istemediğimde diyeceğim ki şimdi bunu ben bir Eurobond satıyorum. beş yüz bin tane Eurobond satacağım Apple olarak. Şöyle kalsın. Koparayım. Koparmayayım hadi. Eurobond borçlanmaya çıkıyorum diyorum. İşte adet beş yüz bin diyorum. Ee, şeyi tarihi Vade bitimi diyorum. iki bin yirmi yılındayız. Ee, kaç yıl şey yapacaktık? dört yıl diyeceğim. iki bin yirmi dört yılına kadar. iki bin yirmi dört. Tamam, dört, dört yıl sonra yani e, bana şu anda bin dolar verin. iki bin yirmi dörtte bin dolar vereceğim diyorum ben buna. E, vade tarihi. E, şey değeri par value diyoruz buna. Par bin dolar. Şimdi bir de kupon vereceğim ki kupon başlangıç tarihi üç tarihi iki bin yirmi bir diyorum. Çünkü ilk senenin sonunda bana gelir getirecek, değil mi? bir buçuk milyon telefon satacağım için iki bin şeyinde bu gelir getirecek. Bir, birinci yılın sonunda bir buçuk milyon üretmiş olacak. İkinci yılda üç milyon üretmiş olacak. Şimdi yarısını millete dağıtayım diyorum ben şunun. Yani ilk yıl bir buçuk milyondan benim gelirim ne kadardır? Ee, şey bin dolar değil mi? bir buçuk milyon telefon ürettim bin dolardan. Ee, böyle bir gelirim var. Yani bir buçuk milyar dolar gibi bir gelirim var. bir buçuk milyar doları e, şeylere kupon ödemesi olarak dağıtacağım. Diğerlerini de bir buçuk milyar, milyar dolar dağıtayım. dört sene boyunca bunu dağıtayım. E, sonraki sekiz dört senede bana kar kalır. Yani ilk yatırımı ben milletten aldığım borçla yapacağım. Hiç para harcamadan. E, bir sene sonunda üretime geçmiş, altı ay sonra üretime geçmiş olacağım. altı ayda bir buçuk milyon üreteceğim. Sonraki yıllarda üçer milyon üreteceğim. İlk dört yılı şey olarak dağıtacağım. Şimdi kupon başlangıç tarihi iki bin yirmi bir. Benim gelirlerim ne olacak? iki bin yirmide başladık. iki bin yirmi birin sonunda dedim ki bir buçuk milyon adet telefonum var. Bunu da bin, biner dolardan satıyorum. Yani gelirim evet, bir buçuk milyar dolar iki bin yirmi birde. iki bin yirmi ikide de üç milyar dolar olur. iki bin yirmi üçte üç milyar dolar olur. Şöyle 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 kaç sekiz yıl ömrüydü. iki bin yirmi sekizde de yine üç milyar dolar gelirim olacak. dört sene boyunca bunun Eurobondlarının birer buçuk milyar dolarını dağıtacağım, değil mi? beş yüz bin adedim var. beş yüz bin adet şey için, kupon için her altı ayda bir kaç dolar vermiş oluruz? Yani beş yüz bin tane borçlanmaya çıktık, değil mi? bir buçuk milyar doları dağıtacağız. Dolayısıyla otuz dolar şey olmuş olur. Değil mi? Gelir olmuş olur. Şunu bölersek Böyle beş yüz binim var. Daha da fazla oldu. Evet. üç kaldı. iki sıfır üç yüz dolar ya otuz dolar. üç yüz dolar kupon ödemesi verebilirim. Ben gelirlerimin yarısını kupon olarak versem. Öyle verelim. İnsanlara caiz olsun. E, senede üç yüz dolar. E, e, kupon başlangıcı iki bin yirmi bir diyelim. Senede üç yüz dolar vereceksek yüz elli yüz elli verelim. Değil mi? altı aylık olsun. altı aylıkta yüz elli dolar kupon vereceğim diyorum. Ve borçlanmaya çıkıyorum. altı aylık yüz elli dolar kupon vereceğim. Gelirlerimin yarısını şey olarak veriyorum dört sene boyunca. Vade iki bin yirmi dörtte bitecek diyorum. altı ayda bir yüz elli dolar vereceğim ama iki bin yirmi birden başlayacağım. Yani kaç defa? iki bin yirmide, yirmi birde iki kere, iki bin yirmi ikide iki kere, iki bin yirmi üçte iki kere, iki bin yirmi dörtte iki kere ve bin doları geri vereceğim iki bin yirmi dörtte diye borçlanmaya çıkıyorum. Bu tip borçlanmalara çıktıkları zaman bu firmalar, e, genelde birkaç tane büyük banka veya banker veya çok zengin insan buna girer ve bu kağıtları toplarlar. E, bunu kim ne kadar para verir diye bunun maliye şeylerini bir önceki videoda şey yapmıştık. E, tartışmıştık, görüşmüştük. Yani, e, şuna kim ne kadar şey yapar, para verir. Yani bizim elimizde ne var? Şu an iki bin yirmideyiz. O iki bin yirmi Ocak diyelim ki kafalar karışmasın. Ocak sıfır bir sıfır birde, e, biz borçlanmaya çıkacağız. bin dolar kağıt istiyoruz. Apple olarak. Tamam. Ve diyoruz ki iki bin yirmi birde iki bin şöyle yapalım sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi birde, e, yüz elli dolar, sıfır bir sıfır altı iki bin yirmi birde yüz elli dolar, e, iki bin yirmi ikide bunların aynısı yüz elli, yüz elli, iki bin, bu da iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üç, tamam, bunlar da, da yüz ellişer dolar.
iki bin yirmi dördün sonunda vereceğiz bir de, değil mi? Şöyle bir de yanına iki bin yirmi dördün de yine yüz elli, iki bin yirmi dördün altıncı ayında yüz elli ve artı bin dolar var. Böyle bir nakit şey sağlayacak bize. Yani Apple gibi bir firma borçlandırmaya çıkacak, bin dolar istediği zaman ve şunları size geri vereceğim dediği zaman insanlar buna ne kadar e, para verirler? Bir faiz oranı vardır. Yani piyasada şey yapılmış, set edilmiş. Yani Amerikan firması olduğu için Amerika'daki yıllık faiz oranlarına göre e, bu belirlenir. Hatta yıllık faizi şey Apple daha güvenilir gözükeceği için şeylerden, diğer e, kurumlardan. Yani yıllık faizden çok az bir yukarı veya çok az bir aşağı diye ben düşünüyorum. Yani yıllık Amerika'da ne kadar faiz? E, sıfır virgül yirmi beş herhalde. Dolayısıyla biraz daha fazlasına diye olur. Mesela yıllık sıfır virgül dört faizle bunu veririz, alırız gibi bir yatırım ortağı oluruz diye düşünür insanlar. Ee, burada tabii yatırım yaparken nelere dikkat edeceğiz? Onları ayrıca bir videoda anlatacağım. Faizin artma olasılığı, düşme olasılığı. Yani ileride faiz sıfıra düşer mi? O ayrı bir konu. Veya yükselip bire ikiye falan çıkabilir mi? Bunları göz önünde bulundurup yatırımlarını ona göre yapacaklar. Ancak şöyle bir getiri için şu anda bin dolarlık şeyi al-, al-, alacağız. Yani bin dolar ver, ver, satıyorum diyecek buna Apple. E, şunları da geri veriyorum diyecek. Bana şey yapar mısınız? Çoğunlukla da insanlar bunu alırlar zaten. E, zengin insanlar bin dolar alacak adam e, işte bir, bir sene sonunda yüz elli dolar alacak yani. E, yüzde birden daha fazla bir şey olacak. Getirisi olacak. Sonra da bunu büyük ihtimalle ikinci el piyasada satacaklar. Yani bu beş yüz bin adedi, şuradaki beş yüz bin adedi iki, üç, beş kişi arasında dönüştürülecek. Tabii biz burada firma açısından bakıyorduk. Diğer yatırımcı açısından bakmadık. Firma açısından baktığında ben hiç, e, yani videomuzun amacı firma açısından incelemek. Ben hiç cebimden hiç para çıkmadan bir fabrika kuruyorum. Tabii şunların raporlarında gerçek ol-, olduğunu düşünüyorsun tabii. Yani tabii hepsi hayal ürünü de hepsini ben uydurdum. Ee, hiç cebimdeki bir buçuk milyar dolarıma hiç dokunmadan milletten parayı topluyorum. Gidiyorum onunla e, fabrika kuruyorum. Pazarım da var. Satışları da yapıyorum. Karı da dağıtıyorum. İlk dört yıllık karı dağıtıyorum. Geri kalan dört, ilk dört yıllık karın yarısı dağıtıyorum hatta. Yani. Değil mi?
İlk dört yıllık karın yarısını dağıtıyorum sadece. Ee, kalan dört yıllık bütün kar benim oluyor. Cebimden hiç para çıkmadan şey yapıyorum. Hatta burada bir de fabrikanın satım maliyeti falan filan vardır. altı o şey sekiz yıl sonunda satılır falan yani. Anladınız mı? Yani bu şeyi yöntemi kullanarak şeyler e, büyük firmalar, güvenilir firmalar. Yani bunu Türkiye için de düşünebilirsiniz. Ne bileyim. Bizim de firmalarımız var. İsim vermeyeyim, dava açarlar falan bir şey derler. Ee, böyle bir borçlandırmaya çıkıp para toplayıp pazarı kapasitesi şey varsa hiç para harcamadan e, gelirin de yarısını dağıtarak dört sene boyunca bir şeyi elde etmiş olurlar. Tabii bu sonra yatırımcı açısından bakacağız. Yani hani bu zengin insanlar bunu alır. bin dolar veriyor. yüzde birden fazla faizi var diyor yani. yüzde üç hatta yani biri. yüz elli, yüz elli, üç yüz, yüzde üç getirisi var yani. E, senelik. Sonra da ikinci el bunu satarken hatta bin dolardan daha fazlaya satacaklardır bu insanlar. Yani bu şey olmuyor. Bunlara giremiyor. İlk çıkarken küçük yatırımcılar buna giremiyor. Çıkıyor, alıyor, büyük yatırımcılar bunu alıyor, depoluyor. Ondan sonra toptan alıp perakende satıyor diyebiliriz yani. Perakende olarak bunları satıp bin dolar verdiği şeyi daha yükseğe satacaktır. Çünkü hani zaten bu kadar geliri var ya. Bir de Apple'ın güvenilirlik şeyi var. Endeksi çok yüksek yani batma riski çok düşük. Kendi cebindeki şeyi var yani. Adamlar şu diyecek ki benim bir buçuk milyar dolar nakiti var bu firmanın. yüzde yüz ödeyecektir bunu diyecek. Dolayısıyla hani bir şey durumunda, doğal afette, ne bileyim fabrikayı yaptığı yerde bir şey olması durumunda, e, terslik olması durumunda bunu cebinden ödeyecektir ve cebinden de öder. Çok da şey değil yani. Şu, şu kadar para ödeyecek neticede. E, o firma için ödenemeyecek bir şey değil. Tamam, bu videomuzda ne yaptık? Farazi olarak bir firmanın yatırımını nasıl Eurobond'u kullanarak finanse ettiğini anlattık. Büyük yatırımcıların nasıl bu beş yüz bin adedi bir iki kişi arasında aldığını anlattık. Sonra da onu piyasaya satacaklar. Orada bizim tarafa geliyor. Orada işte C D S'e faiz oranlarına göre e, burada şeyler değişiyor. Oyunun kuralları değişiyor. Onu da farklı bir videoda anlatırım.